Değerli çalışanlarımız merhaba. 6 Şubat 2023 tarihinde 11 tane ilimizde yıkıma neden olan depremin etkilerini konuşmak üzere bugün Madalyon Psikiyatri Merkezi'nden klinik psikolog Sayın Ulaş Işık davetlimiz olarak aramızda. Ulaş Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Yani bu dönemde nasılsınız sorusunu sormak ve buna cevap vermek gerçekten normal zamanlara göre daha zor.
Hı hı.
Ben yine de sorumu sorayım ama asıl bizim çalışanlarımızın, etkilenen çalışanlarımızın bu depremden sormak istedikleri bir takım sorular var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben hem ilk sorumuzdan başlayıp hem de sizi tanımış olalım böylelikle.
Tamam. Hı hı.
Bu yaşanan depremin ardından bireylerin sıklıkla yaşadığı psikolojik zorluklar nelerdir?
Hı hı.
Bu sorumuza başlamak istiyoruz aslında.
Evet, tabii. Dediğiniz gibi öncelikle o nasılsınız sorusunun cevabı genellikle şu sıralarda olumsuz oluyor ki bu da normal. Böyle hissediyor olmak normal, insani bir durum. Aslında bu sorunuzun cevaplarından bir tanesi de bu. Şu an anormal bir duruma normal tepkiler veriyoruz. Normal günlük rutinlerimiz içerisinde yaşadığımız bir şey değil bu tarz felaketler ama başımıza geldiğinde de veya bunlara şahit olduğumuzda da bu tarz duygusal durumlar oldukça normal olmuş oluyor. Tabii psikolojik zorlukların öncesinde temel bir takım ihtiyaçların karşılanması gerektiğini biliyoruz. Yani barınma, güvenlik, beslenme gibi ihtiyaçların karşılanması bu anlamda psikolojik ilk yardıma geçişte öncelikli olarak bunların sağlanması önemli olduğunu biliyoruz. Bunun dışında depreme maruz kalmış veya depreme şahit olmuş kişilerde en sık rastladığımız bir takım zorluklar var. Bunlardan bir tanesi şok ve inkar. Yani durumu kabul etmeme, durumu inkar etme, reddetme, böyle bir şey olmamış gibi hissetme veya düşünme, hatta böyle davranma durumu söz konusu olabiliyor. Bunun dışında bir takım bedensel şikayetler olabiliyor kişilerde. Tıbbi olarak bir organik bir sebebi bulunamayan ama yine de hissedilen, değerlendirilen bir takım bedensel zorluklar var. İşte ağrı, uyuşma, karıncalanma gibi veya titreme, terleme, aşırı terleme gibi. Bunun dışında psikolojik olarak bu bireyler içe kapanma, sosyallikten uzak kalma veya suçluluk ve utanç duyguları yaşayabilirler. Hayatta kalmış olmanın getirdiği suçluluğun ve utancın olduğunu biliyoruz bu tarz durumlarda. Yine uyku ve iştah problemleri yaşanabilir. Çok yoğun uyuma ya da hiç uyuyamama ya da çok az ihtiyacı karşılayamayacak ölçüde az uyuma ya da çok fazla yemek yeme ya da hiç yememe gibi bir takım durumlar olabilir. Yine çok sık rastladığımız bir belirti aşırı uyarılmışlık hali. Yani depreme maruz kaldık. Bir depremzede olarak hayatımızı sürdürürken ve özellikle bu ilk bir aylık bir süre içerisindeyken aşırı uyarılmışlık hali söz konusu olabilir. Mesela bir çıt sesine Yine deprem mi oluyor? Yine işte bir duvar mı çatladı? Yine başıma böyle bir şey mi geliyor gibi bir aşırı uyarılmış halde ve buna tepkiler verir halde olabiliyor kişiler.
Hı hı.
Bunun dışında depreme ilişkin imaj ve düşüncelerde ciddi oranda artış, hatta bunlar hakkında kabuslar görme, bunların yoğunlaşması, çok gerçekçi rüyaların görülmesi, depremi hatırlatacak uyaranlardan çok fazla kaçınma durumu. Mesela depremin olduğu illerin isimlerinin geçtiği kanalları değiştirme ya da bu konulardan direkt kaçma, uzaklaşma gibi belirtiler ilk başta karşımıza çıkan sorun.
Hı hı. Hı hı. Peki depremzedeler yaşamakta oldukları psikolojik zorluklara yönelik nasıl bir yardım alabilirler?
Hı hı. Şimdi tabii önce şunun ayrımını yapmamız gerekiyor. Özellikle ilk bir ay, depremden itibaren bu travmanın oluşumundan ilk bir ay içerisindeki yaşadıkları durumu akut stres bozukluğu diyoruz. Bu ne demek? Az önce saydığımız belirtilerin çok yoğun şekilde hayatlarında bulunması. Şimdi doğal ilerleyişinde, bu travmanın doğal ilerleyişinde bunlar kendiliğinden genellikle geçen belirtiler, geçen semptomlar oluyor. Dolayısıyla bu süreçte yapılacak müdahalenin ismi bir psikoterapi değil, bir psikolojik ilk yardım müdahalesi oluyor.
Hı.
Bu psikolojik ilk yardım müdahalesinde evet, yani DSM-5 bizim kriterlerimizi değerlendirdiğimiz Amerikan Psikiyatri Derneği'nin birliğinin kriterlerine göre öyle, o şekilde ifade ediliyor.
İlk bir ay mıdır Ulaş Hocam? Hı hı.
Bu noktada tabii Türkiye içerisinde Türk Psikologlar Derneği'nin ve buna benzer başka gönüllü derneklerin, ruh sağlığı alanında hizmet veren derneklerin gönüllü yardımlarının olduğunu biliyoruz. Buralara başvurabilirler. Aynı şekilde bizim kliniğimizin de böyle bir hizmeti var. Depremzedelerle doğrudan psikolojik ilk yardım hizmetleri. Bunlar değerlendirilebilir. Ancak şunun ayrımını yapmakta fayda var. İlk bir ay geçtikten sonra bu belirtiler, az önce saydığımız belirtiler aynı şiddette devam ediyorsa veya bir azalma göstermiyorsa buna yine aynı kriterler bazında travma sonrası stres bozukluğu diyoruz. Travma sonrası stres bozukluğu için de bireyler psikoterapi hizmeti alabilirler. Ancak belli bir süre, özellikle bu yas ve kayıp sürecinin bu şekilde yaşanması, psikolojik ilk yardımla beraber sürdürülmesi, şiddetin azalmaması durumunda bir psikoterapi hizmetinin alınmasını daha doğru buluyoruz.
Anladım. Yani aslında şu herhalde bugün depremin 12. günü.
Hı hı.
İlk bir ay herhangi bir acil bir psikiyatri merkezinden destek almaya bu çalışanlarımızı yönlendirmek için erken bir süre.
Hı hı. Evet, yani hemen işte bir ilaç başlayalım, hemen bir psikoterapi sürecine başlayalım.
Evet.
Bu çok mümkün değil. Çünkü yaşadıkları acı çok ciddi ve gerçekçi bir acı, gerçek bir acı. Bu sadece bizlerin dışarıdan işte psikoterapiyle hemen müdahale edip değiştirebileceğimiz, dönüştürebileceğimiz bir şey değil. Hatta gerekli de değil açıkçası.
Yani vücudun savunma mekanizmasının bir devreye girmesini ve o psikolojik onarımın aslında
Kesinlikle öyle. <clears throat>
Yaşanmışlıklarla, o tecrübelerle kapatabilmek için bir şans vermemiz gerekiyor herhalde kendimize.
Kesinlikle. Çünkü insani bir acı bu ve acı insanın doğasında olan bir şey. Bunu şöyle değerlendirebiliriz. Değer verdiğimiz yerden acı çekiyoruz. Burada insanlar ailelerini kaybettiler. Belki yıllardır para biriktirip aldıkları evi kaybettiler, arabayı kaybettiler, güvenli bir yaşam ortamını kaybettiler. Dolayısıyla yaşanılan acının sağlıklı olduğunu biliyoruz ve bu yasın ve kaybın, bu kayıp sürecinin bu şekilde sağlıklı bir şekilde atlatılabileceğini düşünüyoruz. Sadece bu şiddette azalma olmazsa ancak o zaman bir psikoterapi hizmeti travma sonrası stres bozukluğu için değerlendirilebilir.
Hatta bir psikolog arkadaşımla konuşurken bana şey söylemişti. Bu tip geniş çaplı toplumsal travmalarda, doğal afetlerde yaranın kabuk bağlamasını beklememiz gerekiyor.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Yani o yarayı daha hızlı iyileştirmek adına kabuğa müdahale ederseniz yara kabuk tutmaz.
Evet.
Hatta daha kötüsü enfekte olabilir ve tedavi süreci uzayabilir.
Evet.
Tedavi gerektiğini diye bir şey söylemişti.
Kesinlikle öyle.
Benzer şeyleri sizden de duymuş olmak aslında bizim yaklaşımımızı belirleme konusunda önemli bir geri bildirim olmuş oldu.
Hı hı. Evet.
Peki depremi doğrudan yaşamış yakınlarımızı dinlerken nasıl davranmalıyız?
Hı hı.
Onlarla konuşurken nelere dikkat etmeliyiz?
Hı hı.
Neler demeli veya dememeliyiz?
Hı hı. Şimdi genellikle böyle bu tarz afetlerde veya travmatik yaşantılardan sonra ilk yapmayı arzu ettiğimiz şey kişiyi o durumdan, o ruh halinden çıkartmaya çalışmak oluyor. Bunun için de genellikle böyle bir iyi niyetli de olsak akıl hocalığı yapmaya çalışabiliyoruz. Bu istemsizce hemen yaptığımız bir şey. İşte tamam o zaman orayı terk et, şimdi gel burada yaşa ya da işte artık bir daha oraya gitme, oradan kurtulabilirsin. Ya da işte eleştirel ve yargılayıcı bazı tutumlarda bulunabiliyoruz. İşte ben sana demiştim orada yaşama diye. Daha güvenli yerler varken veya işte o eve taşınacağın zaman ben sana söylemiştim orası olmaz bak başka bir yere taşın diye. Dinlemedin beni gibi.
Bir yıkım da orada gerçekleşiyor herhalde.
Eleştiren. Evet kesinlikle. Veya işte bu bir kader, işte Allah vergisi, yapacak bir şey yok, şükret en azından hayattasın gibi bir takım cümlelerin kurulmaması gerekiyor. Bu bireye bir defa anlaşılmadığını hissettiriyor. Ya ben içeride nasıl bir acı yaşıyorum ama karşımdaki kişi beni eleştiriyor, yargılıyor veya akıl vermeye çalışıyor. Beni hiç anlamıyor. Bu aslında psikolojik ilk yardımda yapılmaması gereken en temeldeki şey. Çünkü o kişinin acısını dinlerken tam anlamıyla onunla birlikte o duygudaşlığı sağlayabildiğimizi ona hissettirmemiz gerekiyor. Tabii ki aynı şeyleri hissedemeyiz. Biz yaşamadık ama o yaşadı. Bunun dolayısıyla yapacağımız şey en temelde şu. Onunla tam anlamıyla bir empati kurduğumuzu ona hissettirebilmek. Bu ne demek?
Onun konuşmasına izin vermek aslında çok basit bir tabirle.
İyi bir dinleyici olmak aslında, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani dinlemek önemli bir marifet aslında.
Ve hissettiği duyguyu gördüğümüzü söylemek. Anlıyorum kelimesini ben normalde kendi seanslarımda da çok tercih etmiyorum. Bu tarz psikolojik ilk yardım durumlarında da tercih etmiyorum. Çünkü tam anlamıyla evet.
Samimi olmuyor. Tam anlayamıyorsunuz çünkü.
Evet, çünkü onu o yaşadı, ben yaşamadım ve tam anlamıyla anlayabilmem, içselleştirebilmem mümkün değil.
Evet.
Ama görüyorum derim ben bunu. Görüyorum, acını görüyorum, nasıl bir acı yaşadığını görebiliyorum. Bunun görüldüğünü, o duygunun görüldüğünü ona hissettirmek burada yapacağımız en önemli şey. Dediğim gibi eleştirel ve yargılayıcı bir tutumdan uzak kalınması gerekiyor. Akıl vermemek gerekiyor. Bunun dışında da eğer sözümüzü tutabileceksek, bu kriter çok önemli. Eğer sözümüzü tutabileceksek, bu lafın arkasında durabileceksek, onu her zaman için dinlemeye hazır olduğumuzu ona ifade etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ama tabii bu mümkün değilse, yani her zaman için onu dinleyebilecek durumda olacağımızı düşünmüyorsak, buna inanmıyorsak bu sözü de vermemek gerekiyor. Çünkü ikinci bir yıkım dediğiniz gibi burada da yaşanabilir.
Hı hı. Hı.
Yani o da beni terk etti.
Evet.
Sevdiklerim hayatını kaybetti. Bak şimdi o da yanımda olacağını söyledi ama olmuyor gibi bir durum olabilir.
Hı.
Dolayısıyla eğer sözümüzü tutabileceksek onun her zaman için dinleyebileceği bir arkadaşı olduğunu, bir sevdiği olduğunu hatırlatmakta fayda var.
Evet, şimdi bizim çalışanlarımızdan yine yakınlarını o bölgede depremden dolayı kaybeden bir çalışanımız. Mesela bu çalışanımızı işte ofiste, üretimde gördüğümüz zaman hani gidip yanına hatırını soralım mı yoksa kendisi konuşmak istediğinde bize mi dinleyelim?
Hı hı. Hı hı.
Yani orada bir şey var mı? Hani böyle kesin bir şey söyleyebiliyor muyuz?
Hı hı.
Yoksa duruma göre mi hareket etmeliyiz?
Şimdi burada tabii ki duruma göre değişebilir, bağlamsal değerlendirmemiz gerekiyor ama ortak olarak değerlendirebileceğimiz tek şey şu. Bu kişiyi dinlemeye hazır olduğumuzu ona ifade edebiliriz. Yani illaki nasılsın anlat, benimle paylaş, iyi gelir, içini dök gibi ifadelerde bulunmak doğru değil tabii ki. Ama eğer ne zaman konuşmak istersen ben senin için burada hazırım. Bunu ifade ettikten sonra artık onun hamlesini beklemek daha doğru. Çünkü ne zaman hazır hissederse o zaman. Bazen işte o az önce bahsettiğimiz semptomlardan şok ve inkar durumunda özellikle kişi bunları konuşmak istemeyebilir, yok saymak isteyebilir. Onu böyle bir şeye zorlamak onu ekstra travmatize de edebilir. Dolayısıyla hazırsan, hazır olduğunda benimle paylaşabilirsin. Bu imkanı ona sunup sonra geri adım atıp beklemek daha faydalı.
Yani ilk sorudaki cevaplarınızdan biri ilgimi çekti aslında. Şey demiştiniz, yani depremi doğrudan yaşamamış kişiler bile kendi hayatlarında suçluluk duygusu duyabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Biz de MAN ailesi olarak depremin ilk birkaç gün içerisinde Hatay'da, Antakya merkezde sağlık birimi olarak, insan kaynakları olarak, personel birimi olarak ve tüm kurum adına, tüm çalışanlarımızdan Gönüllü yardım için bölgeye gittik ve oradaki geçirdiğimiz süre sonrasında geri döndüğümüzde ben kendi adıma örnek vereyim.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklarıma sarılırken, eşime sarılırken hakikaten bir suçluluk duygusu hissettim.
Hı hı.
Direkt kendi hissiyatım bu.
Hı hı.
Çünkü o bölgedeki annesiz babasız kalmış çocuklara müdahale ederken o çocukların aslında ne kadar hayatta kalmak için güçlü olduklarına, onların dirayetlerine ve gelecekle ilgili ümitlerine şahit oldum.
Hı hı. Hı hı.
O küçük yaşlara rağmen.
Hı hı. Hı hı.
Ve kendi çocuklarıma sarılmak, eve geldiğim zaman onlara özlediğimi ifade etmek lüks bir his gibi geldi bana.
Hı hı. Hı hı.
Ve gerçekten sarılırken birazcık suçluluk duygusu hissettim.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda söyleyecekleriniz nedir?
Hı hı.
Yani bu normal bir duygu mudur?
Evet. Evet.
Aşılabilir bir şey midir?
Hı hı. Aslında bahsettiğiniz gibi sizler, bizler bu depreme doğrudan maruz kalmadık ama bunu dışarıdan gözlemledik, buna şahit olduk. Bir taraftan hem bu depreme maruz kalmış kişilerde hem de bunu dışarıdan gözlemlemiş kişilerde ortak bir nokta bunun acısını yaşıyor olmak, bu kaybın acısını yaşıyor olmak. Tabii bunun şiddeti değişiyor. Orada bu depreme maruz kalan kişinin acısıyla bizimki bir olmayacaktır şüphesiz. Ama ortak nokta dediğim gibi bir suçluluk ve utanç duygusu. Çünkü orada bir sürü insan hayatını kaybetti. Ben burada işte televizyondan bunu sıcak evimde takip ediyorum. Bu his aslında açıkçası bende de oldu. Yani o deprem günü oradaki benim de birkaç tanıdığım vardı ve onların yemeğe ulaşmaları, onların hayatlarından şüphe ederken, onların yemeğe veya barınmaya ulaşmalarının ne kadar zor olduğunu bilirken kendi evimde işte sıcak bir ortamda yemek yiyor olmak tabii ki benim için de çok zordu. Bu hemen hemen hepimiz için böyle.
İnsani bir duygu herhalde, değil mi?
Çok çok insani bir duygu.
Yani normal bir şey aslında.
Evet, çünkü bizim özellikle sosyal psikologlar daha iyi bilirler. Bir iç grup dediğimiz bir durum var. Yani kendi ülkemiz, işte kendi yaşadığımız topraklar ve birbirimize benzer insanlar aslında orada yaşadığı acıyı görüyoruz. Aslında sanki bizim başımıza gelmiş gibi, sanki benim de başıma gelmiş gibi, ben de öyle hissetmeliyim gibi hissediyoruz. Dolayısıyla onlar o mağduriyeti yaşarken bizim bu belki bazı işte konfor alanlarında devam ediyor olmamız bu suçluluk ve utanç duygularını getirecektir. Hayatta kalmış olmanın yarattığı bir suçluluk duygusu bu. Bu çok dediğimiz gibi anormal bir duruma yine normal bir tepki veriyoruz demektir ve sağlıklıdır aslında bu.
Hı hı.
Anormal bir durum değil. Bu noktada yapılabilecek şey şu, özellikle oradaki depremzedeler veya işte yakınları orada buna maruz kalmış kişiler genellikle bu depremle ilişkili olarak işte insanlara daha çok yardım etmeliyim, işte bir şeyler yapmalıyım, fedakarlıkları daha fazla yapmalıyım gibi bir duruma girebilirler. Bu noktada bizim yapacağımız şey buna engel olmamak ve hatta ikincil yani sekonder travmayı yaşayan bizler de normalde yine yardım etmeyi seven insanlar olabiliriz ama böyle durumlarda daha fazlasını yapmaya ihtiyaç duyabiliriz. Buna da engel olmak çok doğru değil diye düşünüyorum. Çünkü elimden geleni yaptım hissi bu suçluluk ve utancı giderebilecek bir durum.
Bunun için de mesela illaki işte oraya bir konteyner göndermek, oraya bir bina dikmek değil bunun durumu, bunun imkanı. Bunun dışında yapabileceğimiz imkanlar doğrultusunda yapabileceğimiz şeyler önemli. Mesela işte oradaki bir gördüğümüz bir yardım tweetini retweetlemek bile, bunu paylaşmak bile, işte oraya bir yardımın ulaşmasını kolaylaştırmak bile bize iyi gelecektir. Veya oradaki aynı şekilde bu depremi yaşamış kişilere de iyi gelecektir. En azından bir şey yaptım hissi, yapabileceklerimi yaptım hissini sağlayabilecek her şey bu noktada kişiyi bu duygulardan biraz daha uzak tutacaktır.
Son sorumuzda deprem sonrasında ya yeniden bir deprem olursa diye ya da benim başıma da böyle bir şey gelirse diye kaygıları olan kişiler var, bireyler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu nasıl aşabiliriz? Bunlardan bazıları o bölgede depremi yaşayıp başka illere taşınıp deprem bölgesi olmasa bile taşındığı yerin o duyguyu hisseden bireylerden.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bazıları da kaygı düzeyine bağlı olarak o alanda olmasa bile oturduğu evde de deprem olacakmış gibi bir hisse kapılıp ortalama kaygı düzeyi artabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Buralarda nasıl davranmalıyız? Bir öneriniz olur mu?
Evet, yani şimdi yaşadığımız şey çok gerçekçi bir travma. Dolayısıyla bu travmatik uyarana karşı yine normal tepkiler veriyoruz. Zihnimiz aslında yapması gereken işi yapıyor. Evrimsel olarak da böyle. Yani bir tehdit gördüm, hayatta kalman gerekiyor. O zaman kaygı seviyesini, anksiyeteyi artırarak aslında sizi önlem almaya çağırıyor. Dolayısıyla burada anksiyeteyi veya bu kaygıyı doğru değerlendirmemiz gerekiyor deprem sonrasında. Bu kaygı bize eğer işte evimizi daha sağlam yapmamızı ya da alabileceğimiz, kendi imkanlarımız doğrultusunda alabileceğimiz önlemleri almamıza yardımcı oluyorsa bu kaygı doğrultusunda hareket etmek faydalı olabilir. Yani gerçekten işte ya bir daha deprem olursa sorusu zihnimize geldiğinde şöyle bir dönüp bakıp daha rasyonel bir değerlendirmeyle, evet yani şu an tekrar bir deprem olursa ben bu konuda ne yapabilirim bugün? Bunu değerlendirip bu konuda gerçekçi adımlar attıktan sonra bu kaygının zaman içerisinde geçeceğini zaten göreceğiz. Genellikle böyle oluyor. Bunun dışında kaygı bütün önlemleri almış olmamıza rağmen, rasyonel önlemleri almış olmamıza rağmen aynı şiddette devam ediyorsa bu noktada kesinlikle bir psikoterapi desteği almakta da fayda görüyorum. Çünkü yapabileceğim her şeyi yaptım, kendi kontrol alanımda olan her şeyi yaptım ama yine de bu kaygı geçmiyor dediğimiz noktada profesyonel bir hizmet her zaman için daha faydalı olacaktır.
Ulaş Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sorularımıza verdiğiniz içten yanıtlar için.
Rica ederim.
Değerli çalışanlarımız, Madalyon Psikiyatri Merkezi'nden klinik psikolog Sayın Ulaş Işık bugün konuğumuzdu. Kendisine teşekkür ediyoruz. Tüm çalışanlarımıza da tekrar bu büyüklükte, bu şekilde can kayıplarının olduğu bir doğal afeti yaşamama dileğiyle hoşça kalın diyoruz.